Birlikte. Evde nasıl da bağladılar bizi, sağ olsunlar. Ya bu arada şu saçı beni çok güldürüyor ya. <laughs> Saçma sapan gerçekten.
Konuşmuşlar. Kız demiş ki hayatım okuma bayramında bunu giyebilir miyim? Çocuk da demiş ki
Aykut Bey. Aykut Bey! Ne olur beni banlamayın. Vallahi yapacak hiçbir şeyim yok evde. Yemin ediyorum yok. <laughs> Gerçekten. Amerika ne olur banlama beni <laughs> lütfen.
senin gelmişini
Banlık bir şey yok ama işte dalgasına çok eğlenceli oluyor ağlamak.
geçmişini benim helalim dediğim kız bunu giyemez, senin derini yüzer, karşına geçip şarap bardağında kanını içerim. Kız da demiş ki tamam bir tane benim bu kadar kıskandığını bilmiyordum, giymem demiş. Ya baksana ilk nasıl yalan ya, işte kanıt var, WhatsApp konuşması ekran almışlar.
Hayatım yalan bunlar, kurgu, inanma. Aç WhatsApp'ı, bana pikniğe gidebilir miyiz yaz.
Tamam yazdım.
Ben diyorum ki kimler var? Sen şey yaz. Annem, teyzem, köpeğimiz var yaz.
Teyzem, köpek, tamam.
Ben diyeceğim ki köpek erkek mi? Erkek de.
Erkek.
Ben de diyeceğim ki defol git odana, kapını iki kez kitle. Erkeğin olduğu yerde senin işin yok. Beni katil mi yapacağım güya?
Ya gerçekten ben ne bileyim böyle
Yani kurgu nereye gidiyor? Kitle dedin.
Hayır yani yalan söylüyorlar, böyle ilgi çekmeye çalışıyorlar, bunu demek istedim. Nasıl yani, sen şimdi köpekten falan kıskanmadın mı? Kitle tekrar. Şimdi tüp var orada, tüpü aç sonuna kadar.
Açtım.
Ha, derin derin nefes al. Buna tam olarak aldatmak diyemeyiz.
Ya nasıl diyemeyiz ya? Sevgilim varken seninle birlikte oldum. Aldatmak işte bu, sadakatsizlik.
Yok, buna sadakatsizlik denmez de yani.
Ya ne dediğimizin bir önemi yok.
Saça bak ya.
Yanına gittiğimde artık her şey daha hassas hale geleceğim.
Ya saçı çok sinir bozucu.
Çünkü ihanet ettim ona.
Ya bu tam olarak ihanet değil.
Ya saçma saçma. Ya bu saç öldürüyor beni gerçekten. Ya saç takınca inanılmaz komik oluyor. Çok saçma. Mesela şu an hiç muhabbete odaklanamıyorum. Ben sadece oturup saçına güleceğim <laughs> saatlerce.
Daha çok İHA.
Buyurun yemekleriniz.
Teşekkürler. Bir tane şu çatal bıçağını temizleyeyim ben senin. Bazen
Hadi başlıyoruz vallahi.
Aşkım önce ben yiyeyim mi seninkini? Bana bir şey olmazsa sen yersin.
Of çok iyi kalpli ya.
Hayatım sırtına havlu koyayım mı bir? Sen terli gibisin, üşütme sonra.
Yapma, vicdan azabı ırzıma geçiyor, yapma yapma.
Bu arada sana söylemedim. Çocuk evlat edindim.
Al peçete alacaksın.
Bu da mısın? Gandhi misin sen? Annesini babasını iç savaşta kaybetmiş.
Peçete alsana. Alacaksın.
Artık ona ömür boyu ben bakacağım. Yani biz.
Allah'ım belamı versene ne olur.
Bu arada hayatım ben biraz erken kalkacağım. Çünkü bir rehine kurtarma operasyonuna katılacağım da.
Şu an ses kayması yok.
Ama gitme dersen gitmem. Çünkü senden değerli değil. Ama gittiğim zamanda da gözüm arkada kalmaz. Çünkü sana sonsuz güveniyorum yani. Çağla bak, seninle çocukluktan beri arkadaşız ama artık yani bunu söylemek...
Allah kesin benden hoşlandığını söyleyecek, müdahale etmen lazım.
Kanka aşık mı oldun lan kardeş?
<laughs>
Allah hacı. Bak 20 yıldır ben senden
Ya bu benim bir kere başıma geldi bu arada gerçekten.
Bu benim bir kere başıma geldi. Çok yakın bir arkadaşım. Hissediyordum alttan alta. Hatta zaten böyle arkadaşlık ilişkimizde böyle biraz hani arkadaş olarak da hani ilişki olmamasını sağlamaya çabalıyordum. Bir gün böyle tam söylerken ben yapmıştım aynısını, ciddi söylüyorum. Ne oldu kankam <laughs> falan diye. Canım kardeşin hası be. Bir ablam ikisi, hatta bir sen iki ablam falan. <laughs>
Var ya lan hacı kardeşim lan.
Bak lütfen ben arkadaş olarak bunu artık kaldıramıyorum.
Hacı kardeşim.
Ben seni seviyorum yani.
Ben de seni çok seviyorum.
Sana aşığım.
Okan'ı da çok seviyorum. Gizem'i de çok seviyorum. Yok helal be vay kimler aşık.
Ya hayır bak, ben bir karşılık falan beklemiyorum senden.
Vay kimler.
Bak lütfen bir dinle.
Ya kardeşim aşık olmuş ya.
Ben...
Çok güzel. Hoşlanma.
Benden. Oğlum seni kaybedemem lan. Hoşlanmayacağım lan, arkadaşız lan biz.
Allah bu saçları kahretsin.
Bugün çarşıda yürürken yanımdan geçen adamın biri bana ne haber dedi. Kim lan? Nerede? Nerede lan?
Ah sazanım benim. Nasıl da delirdi. Şuna bak, beni ne kadar önemsiyor. Bütün tadı kaçtı. Halbuki bugün hiç öyle bir olay yaşanmadı ki.
Yani.
Bana tarif et şu adamı. Robot resmini çizeceğim. Nerede kalem?
Tamam hayatım, sen de çok sinirlenme. Ben de bir duş alayım. Olayın şokunu atlatayım üstümden. Hadi.
Nereden bulayım koca şehirde sana ne haber? Niye anlatayım? Ne yapayım? Aşkım bornozumu gördün mü? Durdum lan kendi kendine. Bana ne lan bornozumla? Vallahi var ya bak. Allah
Tamam çok sinirlenme.
Böyle beklentisi olan insanlar var ne yazık ki işte ya.
Şş, nereye böyle?
Dün Insta'dan konuştuğum çocukla buluşacağım.
Dikkatli ol bak, kaptırma bakalım kendini.
Ay ya bu saatten sonra kendimi kaptıracak değilim biliyorsun değil mi ya? O güzel sözlere, laflara artık yani doydum ama...
Fotoğraflardan daha güzelmişsin. Genelde tam tersi olur.
Teşekkürler canım. Canım yok canım deme.
Ben ikili ilişkilerde en önemli şeyin güven olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Teşekkürler canım.
Evet.
Bir sonra korkunç hastalıklı bir düşünce ama gerçekten ne yazık ki bunu bekleyen insanlar var ya. Var yani. Korkunç. Aman bacılar. Şşt lan. Bu şey tipler var ya işte. Erkek dediğin kadınını kıskanmalı. Kıskanmıyorsa orada aşk yok demektir. Kadın dediğin memeli olmalı falan şeklinde muhabbetler. Lütfen. Teşekkürler.
Evet kesinlikle çok haklısın ya.
Allah razı olsun.
Sen dokuna gel buraya, nereye? Nereye? <laughs> Evet, ne diyorduk?
Biraz da sana sadakatten bahsetmek isterim. Şu ana kadar hiçbir ilişkimde kız arkadaşımı aldatmadım.
Ne kadar saf yüreklisin.
Hatta aldatan bütün arkadaşlarıma neden aldatıyorsunuz?
<laughs>
Madem aldatacaksınız ayrılın o zaman demişimdir. <laughs> Elime ne fırsatlar geçti. Hep salak yerine kondum ama sadakatten vazgeçmedim asla.
Allah'ım şu saçları yar.
Kaptırmayacağız dedik, adam kıyma makinesi çıktı.
Bu arada Koç burcu musun?
Nereden bildin?
Çok basit. Özgüveninden, parlak zekandan, lider oturuşundan belli.
Oynama saçma. Hayır yapma. Ve burçlardan da anlıyor. Hayır hayır kalkma. Sus sus artık. Sus sen de. Ah hayır. Ah dayanamayacağım, hadi sana gidelim. Kalk, kalk, kalk. Garson bey. Ya bunu bir değiştirir misin ya?
Ben de burçlardan hiç anlamam.
Beyefendi kusura bakmayın. Hemen değiştireyim ben tabağınızı.
Saçmalama hayatım.
Sıfır.
Nimet oya atılır mı? Ver şunu ver. Arkadaşlar şu anda Mınımın restorandayız ve yemekten kıl çıktı. Bakın şurada kıl da değil hatta saç ve yani kim bilir neresinin saçı, sırtının saçı mı, kolunun saçı mı belli değil.
Ablacığım ben değiştir...
Pardon, ben senin nereden ablan oluyorum?
Pardon hanımefendi ben bu tabağı değiştir...
Ben senin nereden hanımefendin oluyorum? Bana müdürünü çağır. Terbiyesi hadsiz. Sen küfür edeme. Sen bir kadına böyle konuş. Küfür etme ben.
Tabii derhal müdür beyi çağırayım ben.
Arkadaşlar sakın buraya gelmeyin. Biz bulgur pilavı söyledik. Saç kavurma geldi yani. Ve burası çok fazla müdürü çağrılan bir yermiş zaten.
Hanımefendi kusura bakmayın. Bu seferlik ikramımız olsun.
Ya Allah, bütün mimikler beni bitirecek ya.
Hesap falan da almayalım. Tatlı da ikram.
Yok bir de ödeseydin. Arkadaşlar bizden dükkanın kirasını istiyorlar. Hiç mi utanma yok sizde? Ben 35 yaşındayım. Senin kızın yaşındayım.
Ben 28 yaşındayım.
Hiç mi yani 28 yaşındayken 35 yaşında bir kızın olmadı? Hiç mi ya? Hiç olmadı. Sizde var mı ya? Hiç yok ya. Otobüs geliyor, hadi ben öpeyim seni.
Ya. Birkaç kere böyle tiplere denk geldiyseniz eğer gülersiniz bunlara <laughs> bu arada ben çok geldim böyle tiplere denk. Gerçekten. Çok.
Ben geldim. Hadi bu bizi kesin sevgili olduk sanıyor. Alo Ebru. Ya bir şey açıklığa kavuşturalım. Hani bir şeyler yaşadık falan ama hani haber vermene gerek yok. Biz sevgili değiliz yani.
Aman iyi tamam ya.
Ama bak şu anda sevgiliymişiz gibi trip atıyorsun güzelim. İyi günler, ben şu elektrik faturasını yatıracaktım ama. Ya of Ebru ne yapıyorsun güzelim? Öyle yatırılır mı fatura? Biz sevgiliymişiz gibi yatırma şu faturayı. Şöyle verirsen aramızda bir şey olmadı anlaşılır yani.
Ne yaptınız Mertcan'la anlat.
<laughs> Beğenmiştim.
Ya işte ona gittik, böyle bir şeyler yaşandı falan.
Var mı devamında bir şeyler?
İlişki milişki yok devamında çünkü Ebru'yla sevgili değiliz. Kendisine herhangi bir şeyin sözünü vermedim.
Tamam.
Ha, ben gittikten sonra arkamdan sevgiliyük derse...
<laughs> Tamam.
İki elin vallahi yakanda olur, haberin olsun, buraya yazıyorum ha.
O filme bilmiyorum gitsek mi gitmesek mi kararsız kaldım da. Alo. Hı. Konuş sen diğerleriyle konuş. Şimdi sevgili değiliz diye bir şey diyemiyoruz ama. Dur sen bekle sen.
Kütahya porselendi.
Tatlışım ne yapıyorsun? İyi tatlışım ne yapayım, öyle oturuyorum.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Konuş karı kızla DM'den sen. Sevgili değiliz ya, bir şey demiyorum.
Konuş karı kızla değil mi?
Bir alıştırayım kendimi. Oh iyi bakalım. Var mı bir isteğin? Tatlışım bir şeye bakacağım ama yaklaşır mısın be? Nasıl? Şöyle.
Aa, olmuşsun sen. Baran ben artık seninle görüşmek istemiyorum. Çünkü yani bu flört işleri falan aramızda ciddi bir şey de olmuyor. Ben kendimi çok değersiz hissediyorum sürekli sen de başkasıyla böyle. Öyle yani. Görüşmeyelim.
Dur ya, yani ne demek görüşmek istemiyorum? Ben alıştım sana. Yani o zaman ben başkasıyla görüşmeyeyim, tamam. Yani ciddi bir ilişki olsun aramızda.
Oh, gel. Gel bugünün anısına bir fotoğraf çekelim. Gel gel.
<laughs> Ya bugün anasını.
Sıkıldım ama sonra psikolojiye geçtim. Psikolojiden sonra şey oldu işte. Psikolojiye gittim ben tekrar. Psikolojiye gidince de...
Hadi beyler! Bu hatunun manitası var, yemin ederim bak kaçamak yapıyor, ben söyleyeyim. Ya yok be oğlum, kız sohbet bölünmesin falan diye attı meşgule, değil mi lan, bir şey söylesen de.
Serotonin mi?
Yani.
Bence de. Yok biraderim, ben biliyorum bu seni.
Ya çıkar şu perini olur.
Aha. Aha. Mesaj. Bak. Tap. Aha. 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 Aha.
Salak salak konuşma. Ben de en çok onu seviyorum. Hocam Aykut uçuyor.
Kalk oturmaya gel. Gel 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 gel. Park. Ta. Allah benim o var, kalk kalk.
<laughs> Benim avala.
Hesap alabilir miyiz yani, kalkalım.
Ne oldu, bir şey mi oldu? Bir şey canı mı sıktı? O bir şey oldu.
Hesap biraz acele edebilir miyiz sanki?
Bir şey oldu. Ne oldu, pişik mi oldun sen? Ne oldu? Bir şeylerden rahatsız oldun sen? Pişik mi oldun? Pişik mi oldun?
Biraz acele edebilir miyiz?
Ne oldu? Pişik mi oldu?
Ya bir sus be, kalk lan! Sen hayırdır, ne yapıyorsun?
Instagram'da
Aa, <laughs> neler neler. Ya ben de şeye çok kılım ya. Bir masaya oturduğunda sürekli olarak psikoloji konuşan insan. Öf. Öf. Lütfen onunla ilgili de bir şey çeksin. Yalvarıyorum. Yalvarıyorum ya. Ya her oturduğun ortamda, her seferinde oturuyorsun karşılıklı. Yani direkt şeye böyle başlıyorlar ya hani işte. Ya ben de işte anksiyete var, aynı zamanda panik atak var bende. Tabii bende şeyde olduğu için yani psikolojim de benim çökük olduğu için bu aralar bu süreçlerde yani psikolojik olarak psikolojimden kaynaklı sürekli psikolojimde yeter, yeter. Merak etmiyorum sen psikolojini. Merak etmiyorum sen, kimse merak etmiyor sizin psikolojinizi.
bana soru sor etkinliği yapacağım da öyle yaratıcı bir soru gelirse diye kalmayayım diye kitapları falan hazırladım. Çünkü yani biliyorsun insanlar öğrenmeye aç.
Niye sinirlendim durup dururken?
Ne gülüyorsun? Nesi komik? Arkadaşlar artık sorup durmayın. Sütyen ölçüm 85B. 22. kez söylüyorum. Artık 84'e düştü. Pörsüdü yani cevaplamaktan. Kızma ya, insanlara öğrenmeye aç onlar. Burnun estetik mi? Hayır, burnum estetik değil. Estetik olsa böyle mi olur? Allah bile konunun üstünde çok durmamış yani. Daha yaratıcı bir soru yok mu? <laughs> Ya sen konuşma.
<laughs> Allah bile konusunda çok durmamış mı?
Para karşılığı görüşüm.
Ay dur hemen halledeyim şunu bir saniye. <laughs> O sırada gülmekle meşgulüm, kusura bakmayın. <laughs> Bir saniye.
Allah plakanın üstünde çok durmamış. Ne ne ne. Ne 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 ne. Heh. Tamam. Dur bakalım.
Hayır tabii ki de. Görüş...
Ne kadar verecek mi sorsana. Ne kadar?
Sus bir! Aa işte al yaratıcı. George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabında hangi pozisyonu seversin? <laughs>
İnsanlar aç aç.
Aa, çok iyi.
Sakin olacağım.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen.
Senin kaçıncı giriş hacı? Ulan benim dördüncü girişim. O kadar zor mu ya?
Ben çok değiştim. Eskisi gibi sevmiyorum artık.
Vay be.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen. Sınav süresi 40 dakikadır. Başarılı olabilmeniz için 40 dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım. Bir taneme kahve yaptım.
Teşekkürler hayatım. Aynısı var ya sende, niye benimkinden içiyorsun anlamadım.
Ben seninkini içmek istedim.
Ne saçmalık, senin de var ya kötü
Batuhan ya. Allah çarpsın Batuhan bu ya. Yemin ediyorum Batuhan bu. Şu an bu kız Batuhan. <laughs> Söylüyorum. Şunun peruğunu çıkarın. Buna normal kısa bir saç yapın. Kahve yapıyor, getiriyor. Getiriyor, iki ayrı kahve getiriyor. Kendine bir kahve, bana bir kahve. Benim kahvemi içiyor ama. <laughs> Ama benim kahvemi içiyor.
Mü yaptım yani? Al.
Niye benimkini içiyorsun?
Al sen televizyon izle, ben de çamaşırları asayım.
Ver iyi tamam. Ya bir göremiyorum, bir dursana, Allah Allah.
Benden değerli mi? Benle ilgilen.
Değil tabi, dur kapatayım.
Ah, yok izlesen ben zaten çamaşır asacağım.
Allah Allah. Karar ver, bir izleyeyim şunu.
Ya bir Allah'ım ya Rabbim ya. Ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yokken ya ben.
Bir tanem lütfen gidip şu tuvaletini yapar mısın? Bak 2 saattir can çekiyorsun burada.
Yok yok sen gidince girerim ben ya. Şimdi dalga falan geçeceğim, büyüteceksin. Üf, hiç uğraşamam.
Amma büyüttün ya. Tamam. Hiçbir şekilde konuşmayacağım bu konu hakkında. Lütfen.
Ya yok çok sıkışmadım ya.
Boğazına kadar dolmuşsun. Git yap ya. Saçmalama.
Oh. Müjdeler olsun. Beyim müjdeler olsun, bitti.
<laughs>
Ebe hatun de bana. Katı mı cıvık mı? Gatı beyim. Selma Hatun gatı yaptı.
Allah bok görürsün. Şu an çok gerildim, bok göreceğim diye.
Şu renk ay elbise. Gerizekalı bak sana güveneyim yaptım, bak dalga geçiyorsun bir de.
Muhtar, Selma Hatun'un sıçışı şerefine köy meydanında aş dağıtılsın. Fakirlerin karnı doysun.
Aşk olsun.
Bayıldım ya, o kadar güzel olmuş ki aradığın tarz buymuş yani.
Ya sağ ol hayatım ya. Aykut sence nasıl olmuş? <clears throat> Aşkım arkadaşın saçıyla ilgili bir yorum yapmamı istedi ama fetva verirsen.
Yaz bakayım kağıda, ne diyeceksin önce bir bakayım bir.
Şöyle bir şey diyeyim diyorum.
Ver bakayım. Oo, bunu çiz, bunu geç. Bunu bana söylemişliğin yok lan. Bu kavgada söylenmez.
Şimdi sen bunu dersen bu kevaşi arkamızdan Meltem'in sevgilisi bana yürüdü der. Bu da söylenmez.
<laughs>
Ha, şu kaldı, bir de şunu da söyle.
Tamamdır. Çok şık olmuş ama aşkıma daha çok yakışır. Teşekkürler. Bu arada Didemciğim doğum günün kutlu olsun. Hediyemizi ver hayatım bize. Doğum günün kutlu olsun. Sana şöyle küçük bir matruş kaldık nice yıllara.
Ya çok tatlı.
Evet, iyi ki doğdun.
Ya inanmıyorum size.
Sana değil lan bu. İyi ki doğdun Meltem'in arkadaşı.
Ya salak ya.
İyi ki doğdun. Üfle hadi hayatım. Bravo, evet. İyi ki doğdun Meltem'in arkadaşı.
Mevsim bu gerçekten.
Arkadaşının doğum günü kutlu olsun hayatım. Bu da senin hediyen.
Ya ne gerek vardı buna ya canım
Bence de yani.
Bir doğum günümüz oluyor.
benim.
Herhangi bir doğum günümüz oluyor. Her seferinde mevsiminkini kutluyoruz biz. <laughs> Gerçekten. Pastayı asla sen üflemiyorsun. Mevsim üflüyor.
Evet efendim, karpuzlarımız geldi, buyurun.
Teşekkürler.
Efsane. Gerçekten çok güzelmiş. Cidden çok iyiymiş bir tane karpuz.
Aa, bak işte bu Batuhan. <laughs> Kim Batuhan ama gene kız Batuhan. Şu saçları değiştirin ya. Bir tane ben mi böyle çeksem acaba? Batu vs ben diye. <laughs> Düzgünce hazırlar. İşte ne bileyim çatalını hazırlar, bıçağını hazırlar. Düzgünce yer. Ama ben bütün yutarım.
Havliyle kızımızı oğlumuza istiyoruz.
<laughs> Hala karpuz yiyor.
Ben de verdim gitti. Hadi bakalım hayırlısı.
Tonguç oğlu Toraman'ı eş olarak kabul ediyor musun? Evet, evet, evet. Son bir güçlü ıkınalım bakalım hadi.
Hala karpuz yiyor.
Evet, geldi.
Anne çıkmıyor muyuz artık? Geç kalacağız hadi.
Tamam yavrum, bitireyim çıkacağız.
Babam 14 yıldır aynı karpuzu yiyor.
Bu peruk Allah'ım.
Seni bile o masada yaptık diyor.
Of, bir dilim karpuz yedirmedin söylenip durdun. Tamam yemiyorum. Alo bir tanem, ne yapıyorsunuz?
İyi bir tanem oturuyoruz bir arkadaşla. Sen ne yapıyorsun?
Ha, bir arkadaş, kim kimsiniz?
İkimiziz işte.
Anladım. Peki bir arkadaşın bir ismi var mı?
Bizim Deniz'deyiz işte ya.
Ha, unisex isim diyorsun. O zaman Deniz, hani sarışın olan mı?
Yok sarışın olan değil.
Yok pardon, şey kızıl diyecektim.
Yok ne alakası var ya?
Ha siyah saçlı şu okuldan olan.
Yo.
Ay pardon ya, karıştırdım, çocukluk arkadaşındı değil mi?
Evet evet ha işte aynen aynen.
Ha tamam. Tamam hatırladım ya, Deniz şey fasıla gittiğimiz.
<laughs>
Yok o değil o değil şey ya.
Cinsiyet kısmı ne öyle?
Ay pardon şey tabu oynadığımız diyecektim ya.
Yok o da değil be bak söyleyeyim dur.
Ha tamam, Deniz şu sevgilisine beş taş alan.
Aynen o pipisi var işte için rahat etsin.
Tamam bir tane.
<laughs>
Tamam hadi ben sizi bölmeyeyim o zaman. Hadi.
Ya pipisi var işte, için rahat et.
Eğlenceler size. Hadi görüşürüz.
Ne oldu lan?
Ayrıldık. Arkadaşlar lütfen soruları alayım, başlayalım. Buyur.
Hanginiz ayrıldı?
Tabii ki de ben ayrıldım. Gerizekalı, bu nasıl soru? Evet Ebru sen sor.
Yeni biri var mı?
Allah'ım çok fazla böyle arkadaşım olduğunu fark ettim şu an gerçekten.
Şimdi bunu konuşmak çok doğru değil ama projeler var. Evet Gizem.
Akşam takılıyor muyuz?
Tabii tabii gideriz buradan çıkışta klaba. Senin var mı Dilara sorun?
Ortak arkadaşlar mı olacak şimdi?
Yani nasıl desem, eğer konuşmak istiyorsan git onunla konuş ama sonra gelip benimle konuşamazsın. Bu arada bu süreçte bana yardımcı olacak markalara da çok teşekkür ederim şimdiden.
He?
Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Hoşçakalın. Hayatım o zaman buradan sonra da bir alışverişe gidelim. Bir alacağım.
Ya kesinlikle hepsi böyle değil. Ama yani şunu çok büyük iç rahatlığıyla söylerim ki benim o kadar fazla böyle arkadaşım var ki. Yani hele ki şu anda özellikle izledikçe daha da böyle kötü kötü oluyorum.
Tamam bir tanem, kalkınca oraya geçeriz. Bakın burada kim varmış? Aykut ne haber? Aa, merhaba Büşra, nasılsın? İyiyim ben de. Ne var ne yok? İyidir, biz de oturuyoruz. Aa, tanıştırmadım bu arada. Kız arkadaşım Dilara. Kız arkadaşım mı? Pardon bir tanem hemen. Karşımdaki hatun da altı kıta 10 iklimin sultanı, kadınların yeryüzündeki gölgesi, Sinop'tan Hatay'a, Iğdır'dan Çanakkale'ye, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde, dahi tüm evrende güzelliği tartışılmaz, gözümü alamadığım, bakmaya doyamadığım bir tanem, huzurum, sevgilim Dilara Hatun.
He? Şöyle.
Maşallah. Ben Büşra, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Hadi git arkadaşların yanına.
<laughs> Ha, ben ilişkimin ilk zamanları yapıyordum bunu. <laughs> Batuhan'ın çünkü çok fazla kız arkadaş çevresi vardı. Pek çoğundan da çok haz etmiyordum. Böyle bir yerde <laughs> ben direkt böyleydim. Ya tam şeydim işte ya. Tamam hadi git. Hadi git de arkadaşın yanına mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsan git. <laughs> Batuhan hayır, DFP sosyali siz değil, bölümdekiler değil. Batuhan'ın normal Kütahyalı arkadaşları. Pek çoğunu da sevmezdim bir de üstüne, o yüzden.